Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ta köy inceleme serisi devam edeceğiz. Hemen kaldığımız yorumlardan devam etmeye başlayacağım fakat bu videoda yine 10 tane köy inceledim. Sizlerle beraber bu inceledim köyün listesini şu şekilde paylaşayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 10 tane köy kodunu oraya yazdım. Köyünüzün incelenip incelenmediğini köy koduna bakarak direkt olarak karar verebilirsiniz. Şimdi yorum sırasına göre hemen devam edelim. Son olarak kaldığımız yorumlardan arkadaşlar tekrardan başlıyorum. Hemen ilk yoruma bakalım. Abi ben senin kanalına daha yeni abone oldum. Lütfen benim de köyüme bakar mısın demiş ve köy kodunu yazmış. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Hemen incelemeye başlayalım. Belediye binası 9 olan bir köyü görüyorum. Kristal 3 ligine kadar yükselmiş. 238 klan yıldızı var. Klan yıldızı gayet normal. Yani belediye binası 9'a göre gayet güzel. Barbar Kral 10, Okçu Kraliçesi 5, Okçu Kraliçe de basmaya başlamış. Ejderi 3 sanırım belediye binası 8'den geçeli daha yeni olmuş bence. Öfkesi 5 dediğim gibi Valky 2, Golem 2 yani belediye binası 8 askerlerine benziyor biraz. Aynı arkadaşlar, bence belediye binası 8'den 9'a geçeli fazla bir uzun zaman olduğunu sanmıyorum. Ama gerçekten hızlı ilerleyen bir köy. Hemen X yerine 3'e bas. Hava savunmalarını da 7 yap. Çünkü gerçekten belediye binası 9'da hava savunmaları çok önemli. Ordu olarak da Tazı Balon ordusunu öneririm. Bir önce Tazı'nın kilidini aç, ikinci seviyeye bas. Balonu da 6. seviye yap. Tazı Balon ordusu gerçekten iyidir. Geçiş olarak gerçekten hızlı ilerliyorsun. Başarıdan devam edelim. Hemen ikinci yoruma devam edelim. Köy kodunu yazmış. Bakar mısın ne zaman belediye binası 9'a geçmeliyim demiş. Gerçekten belediye binası 8 olan bir köy görüyorum şu anda. Klan Savaşı yıldızı 83. Bence belediye binası 8 en azından bir 100-150 civarını geçmeli. Biraz daha Klan Savaşı'na katıl ama 83'te belediye binası 8'e göre gayet güzel bence. 83 klan yıldızı da az değil yani. Belediye binası 8 olduğunu düşünürsek gayet güzel. Barbar Kral 9, bunu bir önce 10 yaparsın zaten hızlı ilerliyorsun. Valky Golem 1, bunları 2 yapabilirsin. Öfkeni de 5 yap. Bence gerçekten öfke saldırıları da güzel oluyor Ejder'le beraber. Hava savunmaları 6 zaten dediğim gibi belediye binası 8'e 6. seviye olması çok önemli. Ve belediye binası 8 olması gerçekten çok hoşuma gitti. Biliyorsunuz ben belediye binası 8 olan köyleri incelemeyi çok seviyorum. Sanırım savunmalar vesaire bitmiş fakat keşke Barbar Kralı da 10. seviye yapıp geçseydin. Çünkü belediye binası 9'a kahramanlar 30. seviyeye kadar yükseldiği için ne kadar belediye binası 8'den iyi geçersen o kadar rahat edersin belediye binası 9'da. Bana yorum olarak belediye binası 9'a ne zaman geçmeliyim diye sormuşsun fakat zaten geçmişsin ama zamanı gelmiş bence. Ama keşke Valky ve Golem'i de ikinci seviye yapıp öfkeyi de 5 yapıp o şekilde geçseydin ama kötü bir zamanlama değil. Yine de geçmen iyi olmuş. Başarıların devamını diliyorum. Hemen 3. yoruma devam edelim. Köy kodunu yazmış. Abone olup like attım inşallah incelersin demiş. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Hemen baktığım zaman belediye binası 12 olan bir köy görüyorum fakat Barbar Kral 39. Biraz Barbar Kral geri kalmış galiba. Belediye binası 11'den Okçu Kraliçe 50 ve Büyük Koruyucu 19 civarı geçmiş olabilir. Tokmağın kilidini açtığını görüyorum. Şu anda elektrosunun 2 olduğunu görüyorum. Eğer elektro saldırısı yapıyorsan mutlaka 3'e basmanı öneririm. Şöyle bir ziyaret edelim. Bu arada arkadaşlar şimdi fark ediyorum. Az önceki köylerin galiba kupası ve klan yıldızına bakmayı unuttum. Neyse arkadaşlar bazen de gerçekten unutabiliyorum böyle şeyleri. Hemen şöyle bakalım. Efsane Ligi'ne kadar yükseldiğini görüyorum. Şu anda Kristal Lig 1'de ve Klan Savaşı yıldızı 796 gayet güzel. Klan Savaşı yıldızı gayet güzel. Şöyle köye baktığım zaman güzel Giga Tesla'sını basmaya başlamış. Cehennemin birisini daha yeni almış. Bunu bir an önce 6. seviyeye yükselt. Zaten şunu 5'ten 6'ya basmışsın. Bu hala 5. Dediğim gibi belediye binası 11'den geçeli daha yeni olmuş bence. Çok fazla uzun zaman olmamış. Önemli olanları şu anda basıyorsun. Cehennem Kulesi, Kartal Topu ve X yayına öncelik vererek hemen ilerlemeye başla. Gayet güzel kahraman seviyelerinde güzel başarıların devamını diliyorum. Hemen 4. yoruma devam edelim. Abi belediye binası 8 köyüm var incelersen sevinirim demiş ve köy kodunu yazmış. Buradan kendisine çok teşekkür ediyorum. Belediye binası 8 olan bir köyü görüyorum. Şu anda Altın Lig 3'te. Klan Savaşı Yıldızı 218 gayet güzel. Barbar Kralı 10 çok güzel. Valky Golemi 2-2 gayet güzel. Ejderi 3, Öfkesi 5. Gerçekten şu ana kadar her şey güzel gidiyor. Hatta zaten ya bu köy her şeyi fulllemiş bence. Belediye binası 9'a da basmış. Gayet mantıklı olmuş. Ganimetler falan da dolu bayağı be. Yani bence zaten fullleyip geçtiğin için hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel ilerliyorsun. Umarım belediye binası 9'a da hızlı bir ilerleme kaydedersin. Belediye binası 9'a geçer geçmez hemen X yerlerini al. Okçu kraliçeyi al. O şekilde ilerlemeye başla ve tazı balon saldırısını öneririm. Başarıların devamını diliyorum. Hemen 5. yoruma devam edelim. Köy kodunu yazmış. İncelersen sevinirim demiş. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Belediye binası 12 olan bir köyü görüyorum. Şu anda Usta Ligi 1'de. Şampiyon 3 ligine kadar yükselmiş. 891 klan yıldızı var. Gayet güzel. Kuşatma makinelerinin büyük çoğunun kilidini açmış. Hatta seviyesi de bayağı ilerlemiş. 54, 55 ve 20 olarak kahramanlara sahip. Yani kahraman seviyeleri de gayet güzel. Elektrosu 3. Şu ana kadar gerçekten her şey güzel gidiyor. Cehennem Kuleni 6 yapmış. Hava savunmasını da zaten yükseltmeye vermiş. X yayları da 6 gayet güzel. Ya Kartal topu da eğer 3 ise şu ana kadar gerçekten çok güzel ilerliyorsun. Hiçbir tavsiye ihtiyacın yok. Yani böyle ilerlemeye devam diyorum. Başka bir şey diyemiyorum. Çok güzel bir köyüm var. Başarıların devamını diliyorum. Hemen 6. yoruma devam edelim. Köy kodunu yazmış. Abi incelersen sevinirim demiş. Belediye binası 12 olan bir köy görüyorum. 45, 52 ve 20 kahraman seviyene sahip. Şampiyon Ligi 2'de. Titan 3 ligine kadar yükselmiş. 832 klan yıldızı var. Gayet güzel kuşatma makinenin kilidini açmış. Bunları bir önce 2'ye basabilirsin.
Elektrosu 2, bunu 3 yapmanı öneririm. Elektro saldırı da gerçekten güzel oluyor. Şöyle bir ziyaret edeyim hemen. Cehennem kuleleri 6 gayet güzel. X yerleri 5, bunları da 6'ya basmalısın bir an önce. Kartal topu seviye 2'de. Bunu da seviye 3'e basmalısın bir an önce. Kahraman seviyeleri şu an için gayet güzel. Okçu kraliçe öncelik vererek ilerliyorsun. Bu da gayet güzel. Giga Tesla'yı basmaya başlamışsın. Dediğim gibi Elektro'yu 3 yaparsan gerçekten çok iyi olacaktır. Zaten Elektro Ejderha saldırısı yaptığını görüyorum. Güzel bir köyüm var. Başarıların devamını diliyorum. Hemen 7. yorumla devam edelim. Köy kodunu yazmış. Reis bu köyü almamışsın sanırım. Belediye binası 9 max bir şekilde belediye binasına geçtim. KS yıldız puanı falan her şeyi kasıyorum. Klan alım yaparsan sevinirim demiş. Klanı da alır mısın demiş. Klan uzun zamandır 50 kişi olduğu için zaten yer lazım bana. Yer açtığımız zaman hemen bakacağım. Ben arkadaşlar böyle klana katılmak isteyenlerin oyuncu kodlarını kaydediyorum. Daha sonrasından bakıyorum. Klanı yoksa davet etmeye çalışıyorum. Fakat bazen de klanı var diye davet etmediklerim de oluyor açıkçası. Eğer klana katılmak isteyen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Yani klandayım ama kesinlikle senin klanına gelmek istiyorum, davet edersen sevinirim şeklinde. Ben de ona göre davet edebilirim. Bu arada kendisi yorum için çok teşekkür ediyorum ve hemen incelemeye başlayalım. Belediye binası 10 olan bir köyü görüyorum. 333 klan yıldızı var. Gayet güzel. Usta 3 ligine kadar yükselmiş. Şu an 2500 kupalarında geziyor. 24 seviye barbar ve 34 seviye okçu kraliçesi var. Kahraman seviyeleri gayet güzel. Yalnız atıcısı kilitli. Bu atıcıyı 2 yapmanı öneririm. Kilidini aç ve ikinci seviyeye bas. Yalnız ben belediye binası 10'a tazı balon saldırısı yapıyordum. O da güzel oluyor gerçekten de. X çevreni bir önce 5 yapmanı öneririm. Ejder saldırısı yaptığını görüyorum. Aslında sanırım belediye binası 10'a fazla bir uzun zaman olmamış bence geçeli. Zaten yorumda da belediye binası 9'u max olarak geçtim demiş. Yani gerçekten belediye binası 9'dan her şey son seviye geçmiş ama belediye binası 10'da daha kendini toparlayamamış. Ama okçu kraliçe gerçekten güzel ilerlemiş. 34 olmuş hemen çabuk bir şekilde. Yani bence güzel ilerliyorsun ama dediğim gibi şu X ayarlarını 5 yaparsan gerçekten daha iyi olur. Başarıların devamını diliyorum. Güzel bir köyüm var. Hemen 8. yorumla devam edelim. Köy kodunu yazmış. Belediye binası 11 incelersen sevinirim demiş. Hemen bakalım. Belediye binası 11 bir köy var. Kristallik 1'e kadar yükselmiş. 217 klan yıldızı var. Gerçekten klan yıldızı biraz az. Belediye binası 11'de bir 400-500 civarına ulaşmalı bence. Kahraman seviyelerinin 21, 21 ve 4. Kahramanların biraz erken geçmiş. Keşke en azından bir 40 civarını görseydi. 20 biraz belediye binası 11'e göre düşük seviye kalıyor. Atıcısı 2. Golem Valkyrie 2 görüyorum. Öfkesi 5. Hemen şöyle bir ziyaret edelim. Sanki biraz erken basılmış gibi geldi. X yayları 3. Bunu bir önce 5 yapman lazım. Cehennem Kuleleri 3. Cehennem Kulelerinde bir önce 5 yapman lazım. X yayının birisini almışsın. Bu gayet güzel.
Ama gerçekten kahraman seviyelerim biraz geri kalmış. Özellikle okçu kraliçe ve büyük koruyucuya önem vererek belediye binası 11'de biraz toparlanmaya çalış. Çünkü kahraman seviyeleri biraz dediğim gibi geri kaldığı için belediye binası 11'de biraz kal ve kahraman seviyeleri kendini toparlasın diye düşünüyorum. Ama tabii ki herkesin gelişme tarzı farklı oluyor. Ama benim düşüncem bu yönde. Genel itibariyle güzel bir köyüm var. Başarıların devamını dilerim. Hemen 9. yorumla devam edelim. Köy kodunu yazmış abi, belediye binası 7'ye yeni geçtim. Bir hafta falan oldu. Yeni gelen savunmaları basmadım. Ejder basılı laboratuvarda kupa kasmadım. Belediye binası altından fullleyip geçtim demiş. Belediye binası 7 olan bir köy görüyorum şu anda. 22 klan yıldızı var. Biraz daha klan savaşına katılman senin için iyi olacaktır. Ama belediye binası 7'lerde gerçekten savaş yıldızı biraz az oluyor. Ama daha fazla savaşa katılabilirsiniz. Belediye binası 7 savaşta çok hoşuma gidiyor benim. Ejder 2 oluyor. Senin de Ejder'in 2 zaten. Ejder ve öfke saldırısı yapıyordum ben genelde. Ama yıldırım kullandığım zamanlar da oluyordu. Gerçekten ejder saldırısı çok iyi oluyor. Belediye binası 7'deyken. Şu anda hemen şöyle bir ziyaret edeyim. Çok güzel savunmalar almışsın. Hatta 5. seviyeye basıyorsun şu anda. Şu 4 bunda 5 yaptığın zaman çok iyi olacaktır. Barbar Kralı 5 yapmışsın. Neredeyse belediye binası 7'yi bile bitirmişsin. <laughs> Ben galiba yoruma biraz fazla geç bakmışım. Çünkü belediye binası 7'de bayağı bir toparlanmışsın. Belediye binası 8'de de ejder saldırısına devam et. Ejder 3 yaparsın. Gerçekten ejder saldırısı belediye binası 7 ve 8'deyken çok iyi oluyor. Genel itibariyle çok güzel bir köyüm var. Başarıların devamını diliyorum. Hemen son yorum 10. yoruma geçelim. Oyuncu kodunu yazmış, incelersen sevinirim. Belediye binası 13 klanıma da beklerim. İsmi Ekim ve Doruk demiş. Gerçekten klanı Ekim ve Doruk. Şu anda belediye binası 13 olan bir köyü görüyorum. Kendisine bu arada yorum için çok teşekkür ediyorum. Hemen incelemeye geçelim. Dediğim gibi belediye binası 13 olan bir köyü görüyorum. Şu anda Titan Ligi 3'te. 630 klan yıldızı var. Yani belediye binası 13'te aslında klan savaşı yıldızı bence artık 1000'i geçmeli. O yüzden biraz daha fazla klan savaşına katılabilirsin. Ejder 3, Ejder, Elektro Ejder'e 3, Elektro Ejder'e 4 yapmanı öneririm. Gerçekten Elektro Ejderha saldırıları ben genelde Elektro Ejderha saldırısı kullanıyorum. Kuşatma makinenden kaya balonunu son seviyeye basmanı önerebilirim. Kahraman seviyeleri 62, 65, 38 ve 10. Güzel ya, kahraman seviyeleri bence gayet güzel. Zaten belediye binası 13'te daha fazla ilerlenmediği için en de sonunda bunların hepsi de son seviyeye ulaşacaktır. Okçu kraliçe ve büyük koruyucuya öncelik vererek ilerlediğini görüyorum. Güzel. Zaten okçu kraliçe ve büyük koruyucu gerçekten önemli. Özellikle bir de elektro ejderha saldırısı yapıyorsan gerçekten çok önemli diyecektim. Elektro ejderha saldırısı yapıyorsun. Yalnız balon biraz fazla olmuş. Elektroyu biraz daha arttırabilirsin bence. Onun dışında çok da bir öneriye ihtiyacın yok. Kaya saçarı falan sen 2'ye basmaya başlamışsın. Kraliyet şampiyonu da 10. seviyeye ulaşmış. Kendin gayet güzel kararlar vermişsin. Köyün çok güzel ilerliyor. Çok güzel bir köyün var. Başarıların devamını diliyorum. Dediğim gibi sadece klan savaşına biraz daha fazla katılmanı öneririm. Onun dışında bir kez daha teşekkür ediyorum ve bu şekilde 10. yorumu da tamamlamış olduk.
Arkadaşlar sizlerle beraber bugün 10 tane köyü daha inceledim. Yorum sırasına göre geliyorum. Siz de köyünüzün incelenmesini istiyorsanız yorumlar kısmına lütfen köy kodunuzu yazın. Dediğim gibi arkadaşlar yorum sırasına göre geldiğim için herkesin köyünü incelemek istediğim için de biraz geriden geliyorum. Ama şöyle söyleyeyim. Geç de olsa eninde sonunda hepinizin köyünü incelemek isterim. O yüzden sıra biraz geç gelebilir. Ama olsun, siz köy kodunuzu yazdığınız zaman ben listeyi ekliyorum. O şekilde inceleye inceleye geliyorum. Ve arkadaşlar videomu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bana destek için abone olursanız ve videomu like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.